Başlat abi başlat başlat başlat. Abi, ben Merak evet, ettim. Evet. Neymiş ya bu seferki işte, olayı özetlemek için. Videonun sonuna geldiğinizde ona vereceğini düşünüyorum. Bunu bilmiyorum ben bu olayı. Bu olayı bilmiyorum. Merak ettim. Hayırdır? Her şey İngiliz adaletinden bıkarak Bounty isimli gemiden kaçıp burayı sığınak olarak kullanmak isteyen isyancıların adaya gelişiyle başladı. Pitkey'in bu kaçıştan sonra alkolik yöneticiler ve trajik soykırımların hüküm sürdüğü bir dizi olaya şahitlik edecekti. Tarihten yok olmuş Polinezyalılar, 11. yüzyılda bu adaya gelerek bir yerleşim kurdular ve getirdikleri hayvanlarla beraber burada yaşamaya başladılar. Pitcairn adası değerli obsidiyenler ve kaliteli kurmuş. taş rezervlerine sahipti. Halk bu cennet gibi adada mutlu mesut yaşıyordu ve sahip oldukları madenleri 500... Babacım <laughs> bakayım telefondan bakayım orada bir sistemde bir yanlış gözüküyorsa bekle. Babacım yok. 511 yorum gelmiş. Arçon senin için falan yazmışsınız. Ben de beğenmemişim bu arada. Ben de beğenim. Abi sen de demek ki Arçol'u istemiyorsun. Yani olabilir. Olabilir. Ama biz bunu dile getiriyoruz yani yanlış yanlış. <laughs> bir dakika. Devam edelim. Yapacak bir şey yok. Kilometre uzaklıktaki Mangareva Adası'nın halkı ile ticaret yapmakta kullanıyordu. Zaten adanın konumuna bakarsanız dünyada ulaşması en zor adalardan biri olduğunu da anlamak çok zor değil aslında. Ve halk buraya ilk geldiğinde bir vaha görmüş gibi sevinmişlerdi büyük ihtimal. Adanın etinden sütünden yararlandılar. Madenleri Doğruya çıkartıp söylediniz sattılar, mi? hayvanlarını mu? yetiştirdiler. Ekin ektiler ve bu sefa içinde ben yaşamı 400 abi. yıl boyunca devam ettirmeyi başardılar. Fakat refah içinde geçen 400 yılın ardından adada bulunan madenler tükenmeye başlayınca ticaret ilişkileri bulunan tek ada Mangareva ile çekişmeler başladı. Pitkeğinlilerin diğer ada halkına satacak bir şey kalmayınca yokluk yavaş yavaş kendini gösterdi. Fakirliğin verdiği öfkeyle bu ufak adada iç savaşlar çıkmaya başladı. İlk kan döküldüğünde zaten her şeyin sonu yaklaşmıştı. Ve Polinezyalılar hem yokluktan hem de başka bir yere kaçmanın mümkün olmamasından ötürü yavaş yavaş hayatlarını kaybettiler. Sonunda adada yaşayan kimse kalmamıştı ve adaya sessizlik hakim olmuştu. Bu tatsız olayların üzerinden yüzyıllar geçti. Tarih 1787'yi gösterirken Britanya Bounty adlı gemisini Pasifik Okyanusu'na ekmek meyvesi adı verilen bir meyve türünün ağaçlarını bulup getirmesi için gönderdi. Britanya'nın Karayipler'de farklı ırklardan değerli halkları vardı fakat yerel topluluklardan oluşan bu halkları doyurmanın bir yolunu aradıkları için haliyle onların alışık olduğu ve elde edilmesi kolay olan ürünlere ihtiyaç duymuşlardı. İşte göreve gönderilen bu Bounty tayfasının planı Batı Hint adalarında ekmek meyvesi ağaçları ya da tohumları edinmek ve bu ağaçları kendi halklarının bulunduğu adalarda Baba adamlar sömürgecilik yaptığı millete de bakıyorlar. Böyle garip bir... Öğretmekti. Gemi yola çıktı ve garip tohumları bir aramaya bunlar. koyuldu. Adaları gezdiler. Fakat Bounty Tahiti Adasına geldiğinde nezakete ve kadın bolluğuna alışık olmayan ne? denizciler bu adada hiç beklenmedikleri şekilde karşılandılar. Bolca kadın, tropikal iklim, güzel hizmet derken bu imkanların yanından dahi geçmemiş olan denizciler bir anda neye uğradıklarını şaşırdı. Nasıl yani? Bu güzelliklerden tabii, etkilenerek oradan tabii, gitmek lan oğlum, istemedi. Lan ne olum sesini. Fazla süre Tahiti Adasında günlerini gün ettiler. Tabi görev bekliyordu. Gitmek Boy zorundaydılar. Yavşaklar. Fakat adamlar hallerinden o kadar memnundu ki kimse geri denizlere dönmek istemiyordu. Ama isyan etmeye de gözleri yemedi ve mutsuz bir halde gemilerine atlayıp evlerine dönmek üzere yola koyuldular. Ama kurdun dişine bir kere kan değmişti. Adamlar adanın, kadınların, yiyeceklerin bolluğunun tadını almış olacaklar ki bu iğrenç deniz hayatında çok fazla direnemediler ve isyan bayrakları çekildi. Geminin kaptanı Teğmen William'e karşı başkaldırıyı ilk yapan kişi yine Teğmen olan Fletcher Christian olmuştu. İnsanlar liderleri Fletcher ile birlikte kaptanın yanında durmayı tercih eden 18 kişiyi bir bota bindirdi ve onları ıssız okyanusta terk ederek adaya geri dönmek için yola çıktılar. Başkaldırı başarılı <laughs> olmuştu. Dönerken Kaptan yani bu oluyor. Bu olay. Evet, Kaptan William ve ona yaşamıştır. sadık olan 18 askeri okyanusta bir bot ile tam 6500 km boyunca kürek çekerek karaya ulaştılar ve intikam planlarına başladılar yeni isyancı kaptan Christian ve tayfası Tahiti adasına yani cennetlerine ulaşmışlardı. Burada yine güzel günler geçirdiler fakat kaptanın bu bot ile imtihanından sağ kurtulacağından kimsenin haberi yoktu. Tabi karaya ulaşmayı başaran kaptan bunu hükümete bildirip tekrar yola çıktı ve intikam içinde isyancı askerlerini aramaya koyuldu. Haliyle ilk durağı askerlerin bir türlü geri dönmek istemediği Tahiti adası olunca kaptan Tahiti'ye gelip isyancıları bir bir yakalamaya ve idama mahkum etmeye başladı. Bu haberi alan Christian ve kaptanın gazabından kurtulabilen mürettebattan birkaç kişi yanlarına Tahiti'li birkaç kadın ve erkek köle alarak adadan kaçtı ve yeni bir yer arayışına girdiler ki orası da geçmişinden ötürü çok sessiz bir hal almış olan Pitcairn adasıydı. Burayı Tahiti'deki cennetleri gibi hayal etmek isteseler de onlar için gerçek çok farklı olacaktı. 1790 yılında işlerin berbat bir hal alacağı vakit gelmişti. Adada içinde dahil olmak üzere toplam 9 Avrupalı denizci, yanlarında köle olarak getirdikleri 12 hayetli kadın ve 6 erkek vardı. Adanın toplam nüfusu 9 denizci ve 18 köleyle 27 kişiydi. Bu 12 kadından 9'u 9 denizci arasında paylaşılmıştı. Kalan 3 kadın ise 6 erkek arasında rahatsız edici olduğunu biliyorum fakat dönüşümlü olarak kullanılıyordu. Yani her evet, denizcinin evet. bir kadını varken diğer köle erkeklerde her iki erkeğe bir kadın düşüyordu. Zaten bu eşitsizlik köleleri yeteri kadar rahatsız ediyordu ve nifak tohumları yavaş yavaş ekiliyordu. Dediğim gibi Bitke'nin adası verimli toprakları, tatlı suyu, cennet gibi bir iklimiyle birçok avantaj sunuyordu. Ancak alkol kısa sürede bu adadaki insanların en büyük sorunlarından biri haline geldi. Tayfadan McCoy adadaki tay bitkisinin tatlı köklerinden içki yapmayı öğrenmişti. Ve bu öğrenim sırasında da asıl lider Christian bir nevi yönetimden çekilerek ada hayatının tadını çıkartmak istedi. McCoy yönetimi devraldı. Kendi ürettiği alkolü içmeden duramaz no. hale geldi. Lider olarak tek yaptığı alkolik olarak gezip kadınıyla <laughs> eğlenmekti. Fakat bir gün McCoy alkolü fazla abartarak bir öfke nöbeti geçirdi. Sahip olduğu kadın kölesi Teverior'a balık tutamadığı için evet alkolin öfke nöbetinin tek sebebi bu kadar basitti. Ceza olarak kadının kulağını koparttı. Teverior'a zaten böyle iğrenç bir adamla yaşadıklarından müzdaripken üstüne bu olay yaşanınca uçurumlardan atlayarak intihar etti. Ve alkolik hmm. lider McCoy zaten adada çok az kadın varken sahip olduğu da gidince kadınsız kalmış oldu. Tabi bu onun hiç umrunda değildi. Altı erkek kölenin sahip olduğu üç kadına göz dikti. Tekrar söylüyorum, sahip olmak kadını gibi kelimeler evet rahatsız edici ama bu durum böyle olduğu için farklı şekilde anlatmam mümkün olmuyor maalesef. Yanlış anlaşılmak istemiyorum kısaca. Neyse, 6 erkek kölede iki erkeğe bir kadın düştüğü için adamlar zaten mutsuz ve şikayetçiyken üstüne bir de McCoy bu kadınlardan Maç birine daha koyunca Öyle dinliyor bakarız bir adam oldu. Taytili erkek köleler denizcilerden bir şekilde tüfek ve mühimmat çalmayı başardı. İsyanın yeni tasarlanmadığı çok belliydi ki sadece birkaç saat içinde köleler adadaki Avrupalı denizcilerin çoğunu öldürmüştü. Tabii kadınlar ve çocuklar sağ kalmıştı. 9 denizciden sadece 4'ü. Adams, Young, Quintal ve bizim alkolik McCoy hayatta kalmıştı. Geri kalan kadın ve çocuklar zararsızdı. Ancak bu iş böyle bitmedi tabii. İsyan çıkartan kölelerin amacı hemşerileri olan kadınları korumak falan değildi. Aksine bu kadınların hepsine sahip olup istedikleriyle beraber olabilmekti amaçları. Bu durumu bilen köle kadınlar bu karmaşadan yararlandı ve onlara sahip olmak için denizcileri öldüren 6 ile yerliği uykularında öldürdüler. Bu yerli What? adamlar Avrupalı adamlardan <laughs> çok daha kötü davranıyordu kadınlara. Onlar da gerekeni yapmış oldu yani. Ne olmuş lan Artık burada? adada 11 yerli kadın Öyle ve 4 Avrupalı denizci kalmıştı. Zaten bu 4 erkek denizciden alkolik Mekko'ya hariç diğer 3 adam çok kötü ya da eziyet eden tipler değildi. Ve McCoy alkolik olarak takılırken Quintal isimli adam kendi kendine takıldı. Adams ve Young ise inzivaya çekilip yaptıklarından pişman olarak dualar etmeye ve İncil okumaya koyularak bir nevi kendilerini dine adadılar. Fakat kendi halinde takılan Quintal gün geçtikçe kabuğundan sıyrılıyor ve bu yerli kadınlara bulaşmaya başlıyordu. Bir gün kontrolü iyice kaybedip millete fiziksel zarar vermeye, çocuklara zarar vereceğini söylemeye başlayınca kendilerini dini adayan Young ve Adams bu böyle olmaz bunun yaptıkları dine ters diyerek bir gece Quintal'i infaz ettiler. Bu infazdan Kaldı sonra üç. geçen vaktin ardından nedendir bilinmez. Bir gün bizim alkolik McCoy da kendi canına kaydı ve ortalık Kaldı garip iki. bir hal aldı. Onun üstüne Dindar Young, adada çok kısa sürede yaşanan bu kadar trajediden dolayı bir anda hastalandı ve o da hayatını kaybetti. Kaldı bir. Bu cennet görünümlü ada garip bir şekilde onlarca kişiye mezar olmuştu. Geriye kalan tek erkek Adams hem adanın lideri hem de imamı gibi bir şey olmuştu. Kendine 11 kadından oluşan bir harem yaratmıştı yani. Burada kendi kendine ölmüş olan yangın ölümüne dair farklı şeyler akıllara gelse de orası tamamen muallak olarak kalmıştı. Günler, aylar geçerken Adams artık tüm kadınlarla birlikte oluyor, din öğretileri yapıyor ve kendini adaya gönderilmiş bir Mesih olarak görüyordu. <laughs> Amacı burada Hristiyan bir toplum inşa etmekti. Alkol üretilebilen tüm bitkileri söktürdü. Yıllar geçtikçe tüm kadınlarla birlikte olduğu için ortaya çocuklar çıkıyor ve Adamson soyu haliyle adanın nüfusu gitgide artıyordu. Onlarca yıl geçmişti. Adamson halkı dindar bir toplum olarak büyümeye devam ediyor ve Pitcairn adası dindar bir kale haline geliyordu. İngiliz kraliyet gemileri 1808 yılında adaya geldiğinde karşılarında saygın, karizmatik, dindar bir lider ve halkı ile karşılaştılar. Yani görüntü oydu en azından. İngilizler bu okyanusun ortasındaki Hristiyan inancına sahip düzeni gördüklerinde adeta büyülenmişlerdi. Tabii aynı zamanda işin geçmişteki boyutlarından da bir haberlerdi. Zaten onlar da buraya geldikten sonra tüm düzen karma çorman olmuştu. Tedhams yaşlandı ve haliyle liderin değişmesi gerekti. Bir kaşif olan George Nobs da adadaydı ve geçen vaktin ardından lider o oldu. George öldü, peşinden Joshua Hill adında kraliyet tarafından bu adaya lider olarak atandığını iddia eden bir adam geldi ve liderliği o devraldı. Adaya kendi sarayını inşa ettirip sefa sürmeye başladı. Fakat birkaç yılın ardından bu adamın dolandırıcı olduğu ortaya çıktı ve adadan sürgün edildi. Ancak adeta Erken büyülü olan ya. bu ada Erken çekiciliğini ve ziyaretçi akımını sürdürdü. İlerleyen yıllarda sene 1900'lere gelirken adaya Hristiyanlığın bir kolu olan 7. gün Adventisti John T. adında bir adam geldi. Bu 7. gün Adventisti İslam'daki mezheplere benziyordu. Yani bu adam yine Hristiyandı, İsa'ya ve Tanrı'ya inanıyordu fakat öğretileri ve adetleri daha farklıydı. Bir şekilde ada halkını etkilemeyi başardı. Nüfusu kendi inancına çekti ve liderlik koltuğuna oturdu. Nüfus kaç olmuş? İlk emri adadaki tüm domuzların yok edilmesiydi. İnancının öyle emrettiğini söyledi. Bunu duyan halk tedirgin olup bu emri yadırgasa da liderlerini dinlediler ve Adventistlik inancına tabi oldular. Ve bu inanç günümüze kadar devam etti. Tabi bu sırada yıllar geçtikçe Kraliçe Victoria da bu topluluğun varlığını kabul etmişti. Yani ada bir resmiyete sahip olmuştu. Hatta adanın nüfusu iyice kalabalıklaştıktan sonra yaklaşık 150 kişi Kraliçe tarafından başka adalara gönderilmişti. Yıllar geçtikçe ada daha da bilinir bir hal aldı. 1900'lerde hem hükümetler hem de insanlar tarafından geziler düzenlendi. İngiliz hükümeti adaya gelişirdi. daha çok insan çekmek için yetkililer atadı. Ve nasıl postaneler yani? kurularak pullar, kart postallar basıldı. Ayrıca artık ada sadece Pitcairn adası sıfatından çıkartıldı. Oneno, Dusseline başkenti olarak kimse Edilistan... fark etmemiş. Bu böyle nasıl gitmiş oğlum? Bir tane de çıkıp ya. anlatmamış mı anasını satayım? Böyledir, şöyledir, ebedir, nikahtır. Yok o baskın yapan... Diğer adamlar nasıl anlatmadı yani idam Dan edenler? Adaları da buraya dahil edildi ve Pitcairn Adalar Grubu olmuş oldu. Artık yeni bir ülkeydi. Modern dünyaya ayak uyduruldu ve tüm gerekli ben, sosyal hizmetler, bak, belediyeler, burak klinikler yaptım. ve mahkemeler kuruldu. Yıllar geçmiş olmasına rağmen adanın karanlık tarihinin bahtı gelecekte hiç değişmedi. 2004'te nüfus yaklaşık 60 kişi ve bu nüfusun yaklaşık 20'si erkek iken bu erkeklerden 7'sine çocuk istismarı ve tecavüz dahil olmak üzere 55 farklı suçtan dava açıldı. Bu 7 erkekten biri adanın belediye başkanı, diğeri ise yine adanın suç ceza hakimiydi. Adaya bir hapishane kuruldu. Belediye başkanı dahil olmak üzere 6 adam bu hapishaneye atıldı fakat hakim beraat etti. Yaklaşık 5-6 yıl sonra hapistekiler tahliye oldu. Yeni belediye başkanı davadan beraat eden hakimin kardeşi Mike var'ın görevi devraldı Ve özellikle çocuk hakları konusunda Ulan çalışmalarda bulundu zaten Bu arada adada. bu bahsettiğim insanların hmm. çoğu bu hakim falan da o adada doğup büyüyen insanlardı 2010 yılına gelindiğinde yeni belediye başkanı ve göreve geldiğinde ilk işi çocuk hakları olan Mike'ın bilgisayarından onlarca çocuk pornosu çıktı Hapse gönderildi oh. Bu adanın alameti farkı neydi bilmiyorum Ama iğrençlikler böyleydi Sonrasında adanın ilk kadın belediye başkanı Charlie Verin Pevu. Nasıl ya? 2019. Herkes birbirine akraba zaten abi. Nasıl ya? aynı geliyor. Aynı yeni ve eski berat edilen hakimin kızı. Buna koyayım. Nasıl bir geçmişte nasıl bir saçma sapan bir sistem olmuş ki bu böyle bir ilerlemiş. Ben 2019 çoğalmış. yılında göreve geldi. Kaynaklara göre herhangi bir suça karışmadı. Fakat 2022'de görevi sona erdi. Yerini Simon Yanga bıraktı. Günümüzde görevi halen Simon sürdürülmeye devam ediyor. Son sayıma göre ise adanın nüfusunun ortalama 50 kişi olduğu biliniyor. 50 kişilik adam olur amk. İşte böyle nasıl yorum yapacağımı bilemediğim bir hikaye sizlerleydi. Bu da... Adanın yöneticileri, belediye başkanları ve halkın büyük çoğunluğunun nüfusu kendini Messi sanan Adams'a dayanıyor bu arada. Yani iğrençliklerin bitmediği, araştırırken ve metni yazarken dahi şaşıra şaşıra yani... bir hal olduğum olaylar silsilesiydi gerçekten. Umarım gelecekte adanın insanları daha normal olur diyelim. Yine Olmaz. yolunuz buraya düşecek olursa Düşmesin. siz bir daha düşünün derim. Hı. Bu haftalık bu kadar. Ben, tamam, ben ona koyarım böyle adanın. Yani o ilk baştaki ölümler katakülle ya. Edim öldürmüştür hepsini. Edim'sa bir götlük var diye yorumladım. Var var belli. bir götlük var diye yorumladım.